Milli anlamda bu memleketin çocuğu, bu milleti, bu memleketi önemseyen bir milli şuurun gelişmesine katkı sağlayabilir miyim? Benim derdim bu. Nasıl bir background'u var, müktesebatı var, nasıl bir zihniyeti var veya bunların geleneksel ulusal hafızası nasıl bize karşı? Bunları bilmemiz lazım. İttihat Terakki'nin kurulmasından itibaren İttihat Terakki çatısı altında Masonlarla Yahudileri bir araya getirdi. Abdülhamit Han'a yıkıldın sen hal şeyini yapmak için gidenlerden biri de bu Emanuel Karasu. Bugünkü durumu anlamak için bin dokuz yüz on yedi ile bin dokuz yüz kırk sekiz arasında İsrail'in etrafında olup bitenlere bakmak lazım.
Kurduğunuz bu oyun metaforu üzerinden sorumu oluşturmak istiyorum. Yani dediğiniz üzere oyuncularım var ve sonuç olarak bir kazanan olacak illaki. Kendi açımızdan baktığımızda biz kazanacağız. Yani Müslümanlar olarak Allah-u Teala kazanan tarafı biz olarak seçecek. Ama onların tarafına geldiğimizde evet bir müttefik içerisindeler. Yahudiler ve e, Hristiyanlar olarak bir müttefik içerisindeler ama onlara göre hangi taraf kazanacak?
Meslek hayatımı icra ederken gazeteciliği bugün olup bitenleri anlamakta sıkıntı çektiğimi anladım. Yani eksik eksiğime baktım. Geçmişle alakalı bir, bir birikimim yok yani. O olmadığı için de derin analiz yapamıyorum. Onun için bir çalışma, mesleğim için çalışma ihtiyacı hissettim. yedi yıl çalıştım. Sonra o notlarımı bayağı bir not birikince bir buradan bari bir kitap çıkaralım falan şey oldu. Ama bir ara tabii ben tarihçi değilim. Metodoloji bilmiyorum. Karıştırdım. İçinden çıkamaz hale geldim. Bıraktım işi. İnanın sonra epey bir ara verdim. Hiç bıraktım o iş olduğu gibi. Artık yapamayacağım diye düşündüm. Burası önemli. Burada bulunduğum için bu kısmı önemli. Sonra kendi kendime dedim ki ya on tane genç kardeşimize daha sonraki işte kariyer hayatında, görev döneminde işe yarayacak birkaç kelimelik bir şey kafasında bir kenarında kalmasına vesile olacak bir şey olsa bile değmez mi dedim kendi kendime. on tane gencimizin ne bileyim milli, yerli bir duruş sergilemesine. O motivasyonu tekrar başladım ve onun için gençlerle sohbet benim için önemli çok. Derdimiz şu, asla ve asla bir siyasi veya ideolojik bir empoze bir şey peşinde değilim. Ne derdim ne? Herkesin kendine göre bir görüşü var, o onun meselesi ama hangi görüşte, hangi kesimden kim olursa olsun bir milli ve dini anlamda bir şuur, dini kısmı çok da benim işim değil, o sizin işiniz zaten ama milli anlamda bu memleketin çocuğu, bu milleti, bu memleketi önemseyen bir milli şuurun gelişmesine katkı sağlayabilir miyim? Benim derdim bu. Onun için buradayım. Gördüğünüz gibi işte üç, bu dört bölümlü bir kitap. Hocamın tercihi çok güzel. Çünkü bu birincisi tam da aslında Türk Osmanlılardan itibaren tabiri caizse makas değişikliğinin yapıldığı, yaptırıldığı dönem. Dolayısıyla en kritik kitap aslında. O bakımdan onu okumuş olmanız çok değerli benim için.
Merhabalar öncelikle. Kitabınızda Haçlı Siyonist İttifakı'ndan çokça bahsetmiştiniz. Ben de bu konuda ilgimi çeken bir nokta oldu. Onunla ilgili bir soru sormak istiyorum öncelikle. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi hakkında bizzat Haçlı darbesiyle Sisi'ye emanet edilen Mısır'da İngiliz Siyonist hedeflerine asırlar önce Avrupa'dan kalkıp buralara kadar gelen Haçlı şövalyelerinden daha büyük hizmet vermektedir diye bir şeyiniz olmuştu. Geçen senede iki bin yirmi dört yılı içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızla bir görüşme gerçekleştirmişti Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve bu görüşmeden sonra ortak bir basın toplantısı düzenlemişlerdi. Sayın Cumhurbaşkanımız her alanda gelişmekte olan işbirliğimizi değerli kardeşimin iadeyi ziyaretiyle daha da ileriye taşıyoruz sözleriyle başlayıp basın toplantısına. Sonrasında Mısır'la olan ticari ilişkilerin ve enerji ticaretinin arttırılmak istendiğini, aynı zamanda Filistin konusunda da Türkiye ile Mısır'ın ortak bir tutum sergilediğini ifade etmişti. Ben sizin burada Türkiye ve Mısır arasındaki diplomatik ilişkileri nasıl değerlendirdiğinizi ve bunun Filistin konusuna nasıl yansıdığını merak ediyorum.
Doruk'cum çok teşekkür ediyorum bu soru için gerçekten, çünkü benim eksik bıraktığım bir şeyi hatırlattın bana bu soruyla.
Rica ederim.
Şu anlama gelmiyor. İşte İngilizler böyle kötü, bu kadar kötü, bunlarla ilişkileri keselim, ilişki kurmayalım veya Mısır'la veya Avrupa'yla, daha önce Fransa'dan bahsettik. Bunlarla ilişkiyi keselim anlamına gelmiyor. Bu zaten mümkün değil. Bunun bir uygulanabilirliği de yok. Peki ne demeye çalışıyoruz? Düşmanı tanımaktan bahsettik ya. Bizim şimdi hem devletimizin ilişkileri var bu ülkelerle, hem de e, kurumlarımızın, şirketlerimizin ticari ilişkileri var. E, İngiliz şirketlerle, Mısır şirketleriyle. Hakeza bireylerimizin bireysel ilişkileri var. Tamam mı? Ve bugün biz toplam ihracatımızın yüzde elliden fazlasını Avrupa'ya yapıyoruz. Avrupa ülkelerine. Şimdi bunu yok görmek veya bunu gözden çıkarmak mümkün değil ki. Peki ben neyi kastediyorum bu şeylerle? Kastettiğimiz şey şu. Ticari ilişkilerde, siyasi ilişkilerde, az önce bahsettiğimiz devlet arası ilişkilerde karşımızdaki rakibimizin, karşımızdaki muhatabımızın, az önce İngilizler için konuştuk. Bunu aynısını şeyde e, uyarlayabiliriz. Hangi tiniyette, hangi karakterde olduğunu, bize karşı tutumunun ne olduğunu, daha önce bize karşı hangi yöntemlerle neler yaptıklarını bilmemiz lazım ki biz bu ilişkilerimizi onun üzerine bina edelim. Tabii ki o değerlendirme yaptık. Çünkü Mursi vardı biliyorsunuz seçilen. Mursi ondan önceki dönemde, Mübarek döneminde can damarı diyorlar. Gazze ile Mısır arasında tüneller vardı. Ki bayağı otuz tane mi ben yanlış hatırlamıyorsam eğer, sayısı çok tüneller vardı. Onları kapatmışlardı daha önceki dönemde. Mursi'nin ilk işi onları açmak oldu, o tünelleri. Bu ne demek? Bu işte şeye, oradaki Gazze'lilere yiyecek ve diğer her türlü ihtiyaçlarının gidip gelme imkanı sağlanması. Oysa biz gördük ki bir süre sonra, Mursi'den önce şunu önce bir hatırlatalım. Bunu biliyoruz gerçi herhalde ama tabii çoğunuz gençsiniz maşallah. Biliyorsunuz iki bin on yılında bir Arap Baharı rüzgarı başladı. otuz yıllık, otuz iki yıllık zannediyorum şey olan Mübarek öyle yıkıldı orada. Arap Baharı ayaklanmasıyla yıkıldı. Sonraki seçimde az önce bahsettiğim Mursi iktidara geldi, tamam mı? Seç, seçilerek iktidara geldi. İşte Mursi de böyle yaptı. O şeyleri açtı. Fakat bahsettiğim işte Haçlı Siyonist ittifak dememin sebebi Haçlı tarafı İngiltere, yani Avrupa tarafı, Siyonist dediğimizde Yahudi tarafı yani. Onu kastediyoruz. Tüneller açıldı. Gazze'lilerin durumu daha iyileşti. Bu Arap Baharı'nın dizayn, dizayn edenlerin amacı bu değildi yani. Demokrasi falan ama asıl, gerçekten onlar asıl demokrasi getirmek değildi. Başka bir yere gitti Mısır'da iş. Nitekim diğerlerinde öyle olmadı. Mesela Libya'da ne oldu? Kaddafi bir Bir diktatördü kabul. Ama öyle bir ara getirdiler ki o, o, o zaman beri muhtemelen o diktatörün günlerini arıyor. Hakeza Irak mesela. Saddam diktatördü kabul. Ama şimdiki halini acaba, çünkü o zaman demokrasi gelecek dediler. Acaba ne kadar demokrasi şu andaki yani? En son demokrasi getireceğiz diyenlere ayakkabı fırlattılar şeyde, Irak'ta. Mısır'da başka bir şey. Hakikaten demokrasi geldi o Mursi'nin seçilmesiyle. İşte o zaman o benim bahsettiğim bir yıl sonra, sadece bir yıl sonra o bahsettiğim Haçlı Siyonist ittifak devreye girdi ve Mursi'nin Savunma Bakanlığı bakanı olan kişinin üzerinden bir Sisi, onun Savunma Bakanıydı. Onun üzerinden bir e, darbe dizayn ederek Mursi'yi devirdiler. Hem de adamı rezil kepaze ettiler. Yani adam şeyde sürüne sürüne öldü yani şeyde. Mahkeme salonunda ve kafes, demir kafes içerisinde, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Dolayısıyla tam da üzerine basa basa tam da bir hakikaten Haçlı Siyonist ittifakın e, şeyiydi bu, darbesiydi. Sayın Cumhurbaşkanımız bu şey üzerine belki de dünyada kimsenin koymadığı tavrı koydu bu darbe üzerine. Bilmiyorum ama beş altı yıl boyunca Mursi döneminde adeta e, bir zamanlar Şam'la olan neredeyse böyle ortak ortak şeye varınca varacak kadar güçlü bir şey başladı. E, ilişki başladı Mursi döneminde. Çok güçlü ilişki başladı ama bu darbeden sonra sıfırlandı neredeyse ilişkiler, tamam mı? Sayın Cumhurbaşkanımız çok çok net bir şey koydu. Tavır koydu ve her vesile bunun darbe olduğunu söyledi. Ama e, dediğim gibi benim bahsettiğimde bu arzu ettiğimde böyle bir şey değil. Bu sürdürülebilir bir şey değil zaten. Bir süre sonra karşılıklı menfaatler doğrultusunda ve bir de ortanın işin içine bir de şey çıktı girdi zaten. Gazze'deki mesele. En azından orada bir ortak çözüm bulunabilir düşüncesiyle yeniden bir şey oluşturmaya çalışıldı. Ama orada şeye bakmak lazım. Bugün onlar dedi Sayın Cumhurbaşkanımız ama Sisi'nin darbeci olmadığını falan da söylemedi. Böyle bir şey söylemiyor yani. Darbeci ama sonuçta böyle bir e, yönetici var orada ve bu Mısır'ın başında sonuçta şu anda ve orada bir devlet var. E, o, onun o olmadan çünkü şeyin Gazze'nin kapısı Mısır'a açılıyor. Dolayısıyla sonuçta bu mesela Sayın Cumhurbaşkanımızın bireysel değerlendirmesi başka bir şeydir. Sisi ile ilgili, Mısır'la ilgili anlatabildim mi? Ama bir devletin, bir ülkenin yöneticisi olarak da ortaya koyulması gereken tavır başka bir şeydir. Ama ne demeye çalışıyoruz biz? Karşımızdaki muhatap kimdir? Nasıl bir background'u var? Müktesebatı var? Nasıl bir zihniyeti var? Veya bunların geleneksel ulusal hafızası nasıl bize karşı? Bunları bilmemiz lazım ki ona göre biz şey belirleyelim. Ki şunu ilave edeyim. Ben, bu benim bir bireysel şeyimdir. Ne kadar katılırsınız bilmiyorum. Son yirmi küsur yılda Sayın Erdoğan'ın döneminde biz birçok konuda, birçok şeyde önemli atılımlar görüyoruz. Hem savunma sanayinde hem diplomaside. Efendim e, malum bugün işte az önce bahsettim. Yarın burada bir zirve olacak. Hatırlar mısınız? Riyad'da bir zirve oldu. Türkiye davet etme, dahil etmediler. Aynı gün Zelenski de buraya gelmişti. Zelenski de davet etmiş oraya. Rusya Amerika zirvesi oldu. Yarınki zirve onun rövanşıdır. Yani o, o ne oldu ondan, ne çıktı ondan o zirveden? Hiçbir şey çıkmadı ondan. Yarınki onun rövanşıdır ve buradan her, herkes bir şey bekliyor buradan.
Öncelikle bu kitapta bahsedilen hani Yahudi ittifakları ve benzeri e, ittifaklardan bahsediliyor yani.
E, bu, biz burada kitapta anladığım kadarıyla genelde hep e, bir suçu Yahudiler üzerine atıyoruz aslında. Ya bunun ne kadar doğru olduğunu da soracağım ben öncelikle. Abdullah bin Sebe'den bahsediyoruz. Bunlar gerçekte var mı bile tartışılıyor. E, yaptığımız hataların her zaman bir Yahudi üzerine atılması ne kadar, yani tarihi yorumlamamız açısından ne kadar doğru ve düşmanı böyle nasıl tanımlayabiliriz?
Şimdi şöyle, tabii ki o isimler doğru. Ee, mesela ben özellikle o Abdullah bin Sebe şeyini Diyanet'in ansiklopedisinden aldım mesela. Yani en çok güveneceğimiz şeylerden birisi. O Sebeiye denilen tarikatı kuran kişi olarak. İkincisi de bizim anlatmaya çalıştığımız İngilizlerin öncülüğünü yaptığı bu bahsettiğimiz bizim asıl konumuz ne? Bizim asıl konumuz şu. Biz şeydeki ha, savaş meydanlarındaki savaşlardan bahsetmiyoruz. Bizim konum benim, daha doğrusu benim buradaki konum bu değil. İçli dışlı entrikalar diyoruz ya. Benim konum çaktırmadan sinsice yapılan faaliyetler. Bu faaliyetlerin büyük bir kısmının kaynağı gidip Yahudilere dayan, dayanıyor. Mesela e, burada ben yazmıştım. Selçuklular mesela e, biliyorsunuz e, burada da geçiyor. Haçlı seferlerin büyük kısmı Selçuklular döneminde oluyor. Ama bunların birçoğunun tamamına yakınını Selçuklular püskürtüyorlar. Kutsallar gidenler var ama püskürt. Yani Haçlılar Selçuklular karşısında bir şey, kalıcı bir zafer elde edemiyorlar yani. Fakat aynı Selçuklular o dönemde Hasan Sabbah diye birisi çıkıyor. Tamam mı? Bu bir Haşhaşiler diye bir şey kuruyor. Önce onun adamları Nizamül Mülk'ü öldürüyorlar. Sonra Sultan Şah'a suikast düzenliyorlar vesaire falan. Önde gelen isimleri bertaraf ediyorlar. Bayağı bu sadece suikastlar. Bundan daha fazla bir de fitne de yayıyorlar. Bu Hasan Sabbah İsmailiye fırkasındanmış. Ama asıl asıl Hasan Sabbah'ın Hasan Sabbah yapan şey ne biliyor musun? Kaynaklardan aldığım şey. Ben yani böyle bir e, Yahudilere bir şey meraklısı değilim. Ama şey şu bakın. Meymun el-Kettah adlı bir Yahudinin kurduğu batınilik tarikatına girmiş. Önce Hasan Sabbah. Orada bu şeyleri edinmiş. Gizli kapaklı sinsi entrikalar veya gizlice yaklaşıp suikast etme yöntemlerini orada öğrenmiş mesela. Herkesin bildiği bir e, ayrıntı. Abdülhamit Han'a biliyorsun Theodor Herzl ilk şeyle e, Siyonizm e, cemiyetini kurup ilk Siyonizm e, efendim e, aynen. Ama devlet daha bayağı sonra kuruluyor. Abdülhamit Han'la çok uğraşarak yani dört defa beş defa gelip geri gidiyor, görüşemiyor. Görüşüyor ve ona Abdülhamit Han'a işte bütün Osmanlı'nın bütün borçlarını, bu çok meşhurdu, bütün borçlarını ödeyelim. Siz bize sadece şeyden bir yer verin, şey gibi, Rodos gibi bir böyle Girit'te gibi bir küçük bir şey verin diye tekte bulunan Abdülhamit'in reddettiği. Bu red üzerine Theodor Herzl Paris'e gidiyor. Oradaki Yahudilerle tekrar bir şey yapıyorlar, bir kongre yapıyorlar ve şu karara varıyorlar. Diyorlar ki Görünen o ki biz Abdülhamit'in e, iznini alarak veya onun e, şeyiyle, müsaadesiyle böyle bir devlet kuramayacağız burada. O zaman ne yapacağız? Abdülhamit'i yıkalım. Emanuel Karasu mesela en e, Osmanlı içerisinde bu faaliyeti yürüten en önde kişilerden birisi. Mason, Yahudi aynı zamanda e, İttihat Terakki'nin en önde gelen liderlerinden. Abdülhamit'in yıkılmasında en büyük payı olan kişi. Sonra şey oldu, mebus oldu. İstanbul, Selanik, Selanik mebusu. Selanik zaten kendisi. Ama en büyük fonksiyonu şu, İttihat Terakki'nin kurulmasından itibaren İttihat Terakki çatısı altında Masonlarla Yahudileri bir araya getirdi. Abdülhamit Han'a yıkıldın sen hal şeyini yapmak için gidenlerden, tamam mı? Beş kişiden biri de bu Emanuel Karasu. O batınlık dediğimiz yöntemi en iyi yapanlar, en iyi uygulayanlar Yahudiler çünkü.
Kurduğunuz bu oyun metaforu üzerinden sorumu oluşturmak istiyorum. Yani dediğiniz üzere oyuncularım var ve sonuç olarak bir kazanan olacak illaki. Kendi açımızdan baktığımızda biz kazanacağız. Yani Müslümanlar olarak Allah-u Teala kazanan tarafı biz olarak seçecek. Ama onların tarafına geldiğimizde evet bir müttefik içerisindeler. Yahudiler ve e, Hristiyanlar olarak bir müttefik içerisindeler ama onlara göre hangi taraf kazanacak?
Doğru.
Çünkü evet şu anlık bu süreç içerisinde bir müttefik oluşturmuşlar. Zaten Yahudiler kendilerine hizmet etmeleri amacıyla Hristiyanları oluşturmuş. İncil'lerini değiştirmiş eserinizde de belirttiğiniz üzere. Ama sonuç olarak iki ayrı güç, yani iki ayrı şah diyebiliriz. Bunlardan hangisi oyunda kalacak, hangisi kazanacak? Ve bu çıkar çatışmasından dolayı, yani oluşturdukları bir plan doğrultusunda sonuçta kendilerine göre farklı bir sonuç ortaya çıkacak. Bu sonuç ayrılığından dolayı belli bir anlaşmazlığa düşmeleri gerekmez mi? Ve size göre hangi taraf kazanır? Yani bu konudaki fikirlerinizi öğrenmek istiyorum.
Zulüm payidar olamaz. Bunu böyle biliyoruz. Dolayısıyla bunun daha bu dünyada mutlaka onun sonucunun çıkacağını ona inanıyoruz. Ee, ama bir de şöyle bir şey de var. Ben burada tabii dini referans konusunda hocamın yanında tövbe yani ben haddim değil. Ama sadece bir şey olarak yani bu sizin soruya bir yön vermek anlamında bir de şöyle bir şey biliyoruz ve en azından kabataslak ana hatlarla şöyle bir şey söyleyeyim. Allah-u Teala bir de çalışana veriyor yalnız yani bu neticeyi çok çaba sarf eder. Az önce konuştu İngilizler bizden daha mı zeki? Asla inanmıyorum. Yolu zaten yolu yanlış bir yol ama başarılı oluyor. Niye? E çok çalışıyor çünkü. İşin do- o yapmak istediği şeyin, yürüdüğü yolun doğruluğu yanlışlığı bir ayrı konu. Ama kim çok çaba sarf ediyorsa, kim yürüdüğü yol, düştüğü yolun gereklerini yerine getiriyorsa o sonuca ulaşıyor. Buradan nereye varacağız? Şuraya varacağız. Bu taraf, o dediğiniz tarafta ben onun için kitapta da baştan sonuna kadar hep böyle kestirme olarak Haçlı Siyonist İttifakı diye bir tabir uydurdu, uydurdum kendime. Çünkü e, bunun içinden çıkmamız mümkün değil. Şimdi şeyde Siyonistler e, zulüm yapıyor değil mi? E, Gazze'de. E, Haçlılar yardım ediyor onlara. Avrupa devletleri, Amerika, hadi Amerika yeni bir versiyonu diyelim şeyin e, Hristiyanlar ama Haçlılar, Haçlılar e, seferber olmuş durumda. Öyle değil mi?
Dolayısıyla bu Haçlı Siyonist İttifakı'ndan kastım benim o. Şimdi baktığımız zaman görüntüye şu andaki öyle veya böyle bir birlik oluşturmuşlar. Bunun üzerinde çalışıyorlar. O bunlar şeyini veriyor, malzemesini veriyor, mühimmatını veriyor, silahını veriyor. Onlar da orada bilmem ne yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Bize baktığımız zaman biz bir, hatta biz bir neredeyse bakın yani gerçekler acıdır ama bizden kastım İslam dünyası, Türkiye'yi kastetmiyorum. Şimdi başka bir yerden bakınca iki milyarlık İslam dünyası diyoruz. Kabul, ne güzel inşallah da inşallah beş milyarlık olur. Ama baktığımız zaman bu, bu mesele karşısındaki tutuma baktığımız zaman zayıfın ötesinde ablacığım neredeyse ya gerçekten bunlar burada zulmediyor mu veya bunlar neredeyse onların yani kimin nerede taraf, hangi taraf tutacağı konusunda bile şey yok ya neredeyse İslam dünyasında. Düşmanı tanımaya geliyor iş önce bence. Niye orada? İşte Hris, şey Filistinler şöyleymiş böyleymiş. Şu anda mesela Filistin'in ne ol, nasıl olduğu değil ki mesele. Bir kan dökülüyor orada. Her şeyi bir kenara bıraktık. İnsani olarak baksak bir meseleye, değil mi? Onu durdurmak gerekmez mi? Onun için durdurmak için çalışmak gerekmez mi? Ben şöyle özetleyeyim. Ben şu anda başta demin bir şey söyledim ben böyle çok hızlıca. İngilizler Kudüs'ü bin dokuz yüz on yedide e, işgal etti ama İsrail'in ilanını ki çok acele ettikleri halde, Yahudiler çok acele ettiği halde kırk sekizde ilan ettiler dedim. Bugünkü durumu anlamak için bin dokuz yüz on yedi ile bin dokuz yüz kırk sekiz arasında İsrail'in etrafında olup bitenlere bakmak lazım. Ben bugün İsrail'in durdurulamamasıyla alakalı olarak birinci problemimizin İsrail'in işte niye durduramıyoruz? Acaba arkasında Amerika var. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Yani birinci problemimizin askeri anlamdaki, alet, teçhizat anlamındaki eksiklik olduğunu düşünmüyorum. Ben ondan önce birinci problemin İslam dünyasındaki evet farkındalık veya irade eksikliğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Hakkınızı helal edin. Eksiklerimle, yanlışlarımla işte ama e, samimiyetimde şüpheniz olmasın yani. Eksik yanlış olabilir. Teşekkür ederiz.